Ramazan günü cuma vakti cemaat tek tük camiye girmekte. İmam kürsüde vaaz ediyor camiye girenlerin arasında, Hızır aleyhisselam da genç ihtiyar arasında onlardan biri gibi gidiyor, bir köşeye oturuyor. Hızır'ın yanına kırklarında bir adam gelip oturuyor. Cami yavaş yavaş dolmakta, adam bir müddet sonra uyuklar bir vaziyette sallanıyor, ha uyudu ha uyuyacak. Hızır aleyhisselam adamı dürtüklüyor. Uyuyacaksın der adam. Uyumam, beni rahat bırak. Hızır aleyhisselam ses etmez. Ancak ezan okundu okunacak. Adam ha uyudu ha uyuyacak, bir daha dürtükleyerek uyuyacaksın dedim der. Adam, ben de sana uyumam, beni rahat bırak dedim. Rahat bırak beni, rahat bırak yoksa Hızır olduğunu söylerim. Buradan çıkamazsın. Bu kalabalık sakalında bir tel bırakmaz. Hızır aleyhisselam susar ve gözlerini kapar, boynunu büker, Allah'a yönelerek, Ya Rabbim, bu nasıl iştir? Bu kulun benim kim olduğumu bildi. Bu nasıl iştir ki bendeki listede bunun ismi yok? Cevap gelir. Sana verilen listede beni sevenlerin isimleri var. O ise benim sevdiklerimden, Allah sevdiklerinden etsin. Sevmek, seviyorum demek bir iddia. İş sevilenlerden olmak. Bu kıssadan nasibini alanlara selam olsun. Daha fazla manevi kıssa için abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinle paylaşmayı unutma. Allah'a emanet ol.